Kanuni Şehzade Mustafa'yı öldürdükten sonra ağlıyordur. Bu sırada onu teselli eden Rüstem Paşa, "Üzülmeyin sultanım" der. Kanuni bu söz üzerine "Konuş Rüstem konuş" der. Ne devlet senin ne evlat senin. Tam bu sırada orada bulunan şehzadenin celladı Zal Mahmud'a ise ileride çok başka bir laf edecektir. Anlatayım. Zal Mahmud aslında devşirme bir kapıcı başıdır. Kanuni Şehzade'nin ölüm emrini verdiğinde otağdan 7 celladın elinden kaçan şehzadeyi tutup güreş konusunda mahir olduğundan diz çöktürüp boğan kişidir. Zira lakabı olan Zal zaten iri ve güçlü demektir. Bu olay üzerine Şehzade Mustafa'nın celladı diye Osmanlı diyarında nam salar ve yükselmeye başlar.
Gelirse beyazı değişecek.
Daha sonra 2. Selim'in kızı Şah Sultan ile evlenip paşa olur.
Gerçek deniz yanında Türkiye'nin.
Zal Mahmud artık günahlarından arınmak için midir yoksa çakılı bir taşım olsun diye midir bilinmez. Bir cami yaptırmak ister ve oğlunu öldürdüğü Kanuni'ye bu konuyu açar. Kanuni de izin verir. Ama Kanuni sen ki o